Hastanesi'ni, Sason Devlet Hastanesi'nin elli yataklı ilave binasını, Kozluk'ta Aile Hekimliği Sağlıklı Yaşam Merkezi, Aile Sağlığı Merkezi, yüz on iki Acil İstasyonu, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nden oluşan Sağlık Külliyesi'ni, Hasankeyf'te yirmi beş yataklı hastaneyi, Merkez, Gercüş ve Beşiri'de çeşitli sağlık birimlerini resmen bugün hizmete açıyoruz. Biz sizin için varız. Batman'a kazandırdığımız on beş bin seyirci kapasiteli stadyumumuzun da aralarında bulunduğu spor yatırımlarının resmi açılışlarını buradan yapıyoruz. Batman İl Halk Kütüphanemiz ile çeşitli kurumlarımızın hizmet binalarının açılışlarını da buradan gerçekleştiriyoruz. Bölgemizin önemli gelir kaynaklarından olan fıstık üretimini yaygınlaştırmak için on iki bin hektarlık bir alanda yürütülen menengiç aşılaması çalışmaları ile çok sayıda tarım ve hayvancılık projesinin açılışını yapıyoruz. Yatırım ve üretimle büyüyen Türkiye fotoğrafının en güzel örneklerinden biri de Batman Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yapımı tamamlanarak hizmete giren otuz altı fabrikayı da bugün açıyoruz. Buradan